Bir herhalde bir altmış falan var.
altmış dikiş atıldı değil mi?
altmıştan fazla da ben altmış diyorum yani.
Hı hı.
Dikiş değil, kanca.
Kanca mı attılar?
Kanca attı.
E, sırtına mı saldırdı ilk önce?
İlk önce kolumu.
Koluna. Koluna saldırdı. Sonra sırtına.
Sonra yere yatınca sırtımı ısırdı.
Nasıl kurtuldun abi ya? Yani
Vallahi Allah kurtardı ben kendimde yani. Ama çok bağırdım. Bağırmasaydım.
sen hayvanları almaya gittin değil mi oraya?
Ya hemen aşağı girdim akşam ya, eve girdim ya.
Hı hı.
Hayvana bir üst yoldan gitti. Ben aşağı, aşağı iniyordu.
Önüne mi çıktı?
Öyle mi çıktı bu ya? Ya anlamadım zaten. İlk önce iki çeşit bir ses çıkardı. Ben annemin yola atla başladı bağırma. Bağırınca dedim aha ayı geliyor dedim. O kadar. Bak, o da diyebildim yani. Ben hayvanlarımı almaya gittim ormana. Hayvanlardan gelirken e, bir anda bir çatırtı kopunca e, ayı bir anda önüme çıktı.
Hı hı.
Aynen te- boğuştuk. Ve ondan sonra bağırarak bağırarak e, ben bunu korkuttum. Ama ısırdı her yerimi.
Nereniz ısırdı?
Kolumu ısırdı. Bir de sırtımı ısırdı. Ben böbreğimden ısırınca ben dedim böbreklerimi söktü dedim. Ama ısırdı bıraktı, ısırdı bıraktı. Üç defa. Hepsini böyle bir şeyden karşıladım. Yani bu kadar yani hepsi.
Kaç dikiş atıldı Ramazan abi?
Ee, altmış dikiş falan var. Kanca atıldı.
Kaç atıldı?
altmış tane falan kancı var.
Korktunuz mu?
Tabii ki canım.
Siz ne yaptınız?
Ben bağırdım.
Boğuştunuz mu?
Devamlı bağırdım. Bağırarak o benden iş attı yani.
Kol.
Bana ondan kuvvetli gelince o benden kaçtı.
Bu yıl önce arılar vatandaşın bahçelerine dadandı. Akabinde arı kovanlarına zarar vermeye başladı. Bir tane vatandaşımızın ineğini telef etti. En sonunda da Ramazan abimize saldırdı. Ee, bu konuyla ilgili endişe içindeyiz. Yetkililerden yardım bekliyoruz. Özellikle Doğa Koruma ve Milli Parklar İl Müdürlüğü'nün bu konuya el atıp bir şekilde bu ayıya e, mücadele etmemiz gerekiyor.